Glopeki diyorlar. Yani damlayan dağ ya da ağlayan dağ anlamında kullanılıyor. Suyu buz gibi. Zaten bugün yazdan kalan bir hava vardı. Çok sıcaktı. Yaklaşık 3-5 saattir buraları geziyoruz. Size tavsiye ediyorum. Arkadaşlarınızla beraber müsaitliğiniz de varsa şöyle bir dağ, bayır, ova gezin. Stres atmış olursunuz. Güzel bir oksijen alırsınız. Çok güzel hava alırsınız. Eğlenmek de istiyorsanız birkaç tane sıkarsınız. Olay bu kadar basit. Bu su da inşallah şifalıdır. Bundan dolayı da biraz içeceğiz. Burada genelde kurtlar ve arkadaşların demesine göre kurtlar ve domuzların gelip burada su içtiği bir <laughs> yermiş. Öyle deniliyor, bilmiyorum ne kadar doğru. Ama domuzlar da kurtlar da işini biliyor yani. Soğuk su, temiz su, güzel bir gölgelik. Şimdi düşünsenize, burada bir piknik yapıyorsunuz. Kebaplarınızı falan yapıyorsunuz. Ne kadar güzel olur, değil mi? Hava harika. Zaten görebildiğiniz kadar bir vadi var. Dere var burada. Her taraf ormanlık alan. Karşılar dağ, tepe. Harika bir, güzel bir piknik alanı. Tabii buraya gelmek biraz zor. Çaba gerektiriyor. Emek gerektiriyor. Başka bir hikayede görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.